Güneş sistemi ve ötesi. Uzay teknolojisi. 17. yüzyılda teleskopun icadı ile uzay araştırmaları hız kazanmıştır. Uzay araştırmaları sadece teleskopla sınırlı olmayıp uzay mekikleri, uzay sondaları, uzay roketleri, yapay uydular ve uzay istasyonları ile bu çalışmalar devam etmiştir. Uzay teknolojisi deyince aklımıza uzaya gidip gelmeyi, yaşamayı, çeşitli bilimsel araştırmalar yapmayı, çeşitli gök cisimlerini incelemeyi sağlayan bütün araçlardır. Uzay istasyonu. Astronot ve bilim insanlarının uzayda uzun süre kalmalarını sağlayan uzay araçlarına uzay istasyonu denilir. Bu istasyonun içerisinde çeşitli laboratuvarlar bulunur ve buralarda çeşitli deneyler yapılır. Günümüzdeki en büyük uzay istasyonu, en bilinen uzay istasyonu ise Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Dünyadan bakıldığı zaman çıplak gözle görülebilir. Uzay roketleri. Roketler uzaya uydu veya uzay aracı taşımada kullanılan araçlardır. Uzay roketi taşıdıkları yakıt ve oksijenin yanması sonucu oluşan gazların itmesi sonucu ilerlerler. Uzay roketleri genellikle bir kez kullanılırlar. Bundan dolayı maliyetleri çok yüksektir. Bunların maliyetini azaltmak için bilim insanları yeni bir araç geliştirmişlerdir ve buna uzay mekiği denilmiştir. İlk uzay mekiği ise Columbia uzay mekiğidir. Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılmıştır. Uzay mekiği tekrar tekrar kullanılabilen uzay araçlarıdır. Uzay mekikleri roketler gibi havalanır ve uçak gibi iniş yapabilirler. Uzay mekikleri roketler gibi havalanır. Ancak roketlerle birlikte havalanırlar. Bunu karıştırmayalım. Kendi başlarına uzaya çıkamazlar. Yine roketler yardımıyla uzaya çıkarlar. Uzay sondası, uzayı araştırmada gönderilen, uzaktan kumanda ile çalışan insansız uzay araçlarıdır. Görevleri ise fotoğraf çekme, atmosfer ve toprak analizinde bulunmaktır. Bu sondalar gök cisimlerine ya da uzay boşluğuna gönderilirler. Uzay sondalarında astronotlar bulunmazlar. Üzerlerindeki cihazları kullanarak gezegenler, takım yıldızları ve diğer gök cisimleri hakkında bilgi toplarlar ve topladıkları bu bilgileri incelenmek üzere dünyaya gönderirler.
Uzay teleskopları, yeryüzündeki teleskoplardan daha uzak mesafeleri gösterebilen araçlardır. Uzayda belirli bir yörüngede dolaşan, güçlü gözlem yapabilen araçlardır. İlk uzay teleskobu Hubble Uzay Teleskobu'dur. Uzay teleskopları uzay mekiği ya da uzay roketi yardımıyla uzayda belirli yörüngelere yerleştirilirler. Dünyadaki olumsuz hava şartlarından ve şehirlerdeki ışık kirliliğinden etkilenmeden doğrudan uzayı gözlemlemeyi sağlarlar. Hubble Uzay Teleskobu uzayı, yıldızları, galaksileri keşfetmek için yörüngeye yerleştirilmiştir ve sayesinde birçok gök cismi keşfedilmiştir. Hubble Uzay Teleskobu ilk teleskop olmasının yanı sıra uzaydaki en büyük uzay teleskobudur. Yapay uydular. İnsan eliyle yapılan ve dünyanın yörüngesine yerleştirilen keşif, gözlem, haberleşme, askeri tarım ve birçok alanda kullanılan uzay araçları.